Merhaba tatlı öğrencilerim benim. Bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerinde nelerimiz vardı bizim? Nokta, virgül, ünlem işareti, soru işareti, kısa çizgi, uzun çizgi öğreniriz. Ama bugünkü dersimizde nokta, virgül, ünlem ve soru işareti ile ilgili etkinliğimiz var. Şimdi bu etkinlik için şöyle bir A4 kağıdına ihtiyacımız var. Bu A4 kağıdını önce iki parçaya bölüyoruz. İsterseniz makasla kesebilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi yapabiliyorsanız elinizle ayırabilirsiniz. Önce kağıdımızı ikiye, sonra o parçaları da tekrar ikiye bölüyorum. Gördüğünüz gibi 2, 2 de burada. 4 tane kağıdımız oldu. Şimdi bu 4 kağıdımıza önce noktalama işaretleriyle ilgili şiirimizi yazacağız. Sonra konumuzu işleyeceğiz. Bu kağıdımızı önce ikiye katlıyoruz gene. Büyük kağıtta olduğu gibi. İz yapıyoruz tırnağımızla. Sonra kağıdımızı açıyoruz. Tam bu orta noktasına gelecek şekilde iki uçtan katlıyoruz çocuklar. Bakın tam oraya gelecek şekilde burayı katladık. Döndürdük. Burayı da katladık. Evet. Şimdi kağıdımız hazır. İsterseniz bütün kağıtlarımızı böyle yapalım önce. Ortadan ikiye katlayalım. Aynı şekilde gene ortaya denk getirelim. Bu tarafı çevirip bunu da denk getirelim. Evet. İkinci kağıdımız. Bunları yazı defterlerimize yapıştıracağız çocuklar daha sonra. Gene bu üçüncü kağıdımızda aynı şekilde yapıyoruz. Açıyoruz. Evet, ortaya getiriyoruz. Bunu da ortaya getiriyoruz. Etti 3. Son kağıdımızı da yapıyoruz. Aynı şekilde ortaya getirdik.
Bunu da ortaya getirdik. Etti bize 4 tane kağıt. Şimdi birinci kağıdımızı şöyle yan yana koyalım. Birinci kağıdımızı aldık. Buraya noktamızı çiziyoruz. Bakın iki tarafa birden olacak şekilde noktamızı çiziyoruz. Kocaman bir nokta çizelim şöyle. Evet, noktamızı çizdik. Noktamızın gözlerini koyalım. Gözlerini koyalım. İsterseniz kaşını da koyabilirsiniz. Sonra noktamıza bir ağız yapalım. Gördüğünüz gibi noktamız oldu. Noktamızı buraya koyalım. Şimdi sıra geldi virgülümüzü yapmaya. Virgülümüzü de şuradan alıyoruz çocuklar. Şöyle geniş bir şekilde aldık ve buraya doğru, ikinci kağıdımıza doğru getirdik. Şuradan da hafifçe yapıp şöyle virgülümüzü yaptık. Gene virgülümüzün gözlerini yapalım ve ağzını yapalım. Virgülümüze de ağız yapalım. Göz ve ağzını yaptık. Siz daha güzel yapacaksınız umarım. Bu da bizim soru işaretimiz çocuklar. Şöyle yapıp şöyle bir soru işareti. Gene kağıdımızın bu tarafına doğru geliyoruz. Şuradan şöyle alıp şuraya da soru işaretimizi koyuyoruz. Bunu da gözlerini yapalım. Ve ağzını yapalım bunun da. Soru işaretinin de. Nasıl yapalım bu sefer? Şöyle. Gene bunun da gülen yüzü olsun. Evet. Bu da bizim soru işaretimiz. Geldik. Yok. Bu soru işareti, virgül, evet, nokta. En son ünleme geldik. Ünlem işaretimizde şöyle yapıyoruz çocuklar. Şöyle aldık. Düz yapalım. Burayı da aynı şekilde alıp düz yapalım. Sonra gene göz yapalım. Gözlerini yapalım. Burnunu yapalım. Ağzını yapalım. Evet. Diğerlerinde burun yapmamıştık. Burunlarını da yaparız. Evet. Ünlemin noktasını da koyalım çocuklar. Evet. Ünlemimiz. Burada neyimiz vardı? Soru işaretimiz. Burada virgülümüz vardı. Burada da çocuklar noktamız vardı. Evet, şimdi bunları yaptıysak noktamızı açıp içine şiirimizi yazalım.